Herkese merhaba. Bugün önemli bir konuya değineceğiz. Kredi kartı borçları ve bu borçlar yüzünden icraya düşmek. Hepimizin hayatında bir noktada yaşadığı ya da yakın çevremizden birinin yaşadığı bir konu olabilir. Türkiye'de kredi kartı borçları iki bin yirmi beşte rekor seviyelere ulaşıyor. Gelirler artmıyor ama harcamalar hızla yükseliyor ve bu durum milyonlarca vatandaşın cebini doğrudan etkiliyor. Peki Türkiye'de kredi kartı borçları nasıl bir sorun haline geldi ve bu borçlar yüzünden insanlar icraya nasıl düşüyor? Türkiye'de kredi kartı kullanımı giderek yaygınlaşıyor ama gelin görün ki bazen bu kartlar kolayca kullanılsa da ödemeler biriktiğinde işler içinden çıkılmaz hale geliyor. iki bin yirmi üç itibariyle kredi kartı borçları oldukça büyük bir sorun haline geldi ve birçoğumuz da bu konuda biraz zorlanıyoruz. iki bin yirmi beşin ikinci yarısındaysa kart borcu olan kişi sayısı kırk iki milyona ulaştı. Kişi başına düşen ortalama borçsa ilk kez yüz bin lirayı geçti. Kredi çıkmayınca vatandaşlar kredi kartına yöneldi. Öyle ki enflasyon en çok vatandaşı mağdur etti. Gencinden yaşlısına neredeyse herkesin cebinde en az dört tane kredi kartı bulunuyor. Peki Türkiye'de toplam ne kadar borç var? Son verilere göre kredi kartı borcu olan yirmi milyonun üzerinde insan var ve bu sayı yıldan yıla artmaya devam ediyor. Bankalar arası kart merkezinin Ocak iki bin yirmi beş verilerine göre Türkiye'de kredi kartı sayısı yüz otuz virgül iki milyon. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse her bireye bir kart düşüyor ve kartta harcamalar geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altmış altı artmış durumda. Bu da tam olarak bir virgül altı trilyon lira demek. Peki bu harcamaların karşılığı ne? Kredi kartı borcu Mart iki bin yirmi dörtte bir trilyon üç yüz yirmi iki milyar lirayken iki bin yirmi beş itibarıyla bir trilyon sekiz yüz seksen milyar liraya yükseldi. Bu da yüzde kırk iki virgül ikilik bir artış demek. Ancak sorun sadece borç miktarının artmasıyla da sınırlı değil. Takipteki alacaklar da hızla yükselmeye devam ediyor. Ocak iki bin yirmi beşte kredi kartı borcu nedeniyle yasal takibe giren kişi sayısı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli altı artarak üç yüz üç bin kişiye ulaşmış durumda. Kredi kartları borçlanma araçları arasındaysa yüzde kırk üç ile ilk sırada yer aldı. Ekonomistler bu durumu borçla yaşam olarak tanımlıyor. Borç birikince de kart borçlarını ödemekte zorluk çekenler ne yazık ki icralık oluyor. Peki bu icra süreci nasıl işliyor? Bu süreçte neler yapmak gerekiyor?
Sürecin ne kadarına hakimiz? İcra aslında kredi kartı borcu yüzünden başlamak zorunda kalınan bir süreç. Borç ödeme günü geçtikçe bankalar ilk başta hatırlatma mesajları gönderiyor, sonra da icra takibi başlıyor. Bankalar borçların ödenmemesi durumunda yasal haklarını kullanarak icra dairesine başvurabiliyor. Bu gerçekten de her iki taraf için oldukça can sıkıcı bir süreç. İcra işlemi başladıktan sonra insanların maaşlarına icra kesintisi yapılabiliyor ya da varsa gayrimenkullerine haciz gelebiliyor. Tabii bu süreç ilk başta göz korkutucu olsa da borçlu kişi için gerçekten de zor bir durum haline gelebiliyor. Peki bu durumdan kurtulmak için ne yapmalıyız? Evet, işin kötü tarafını konuştuk ama çözümü de var. İlk önce panik yapmamak çok önemli. İcraya düşmeden önce borcunuzu yapılandırmak için bankanızla iletişime geçebilirsiniz. Çoğu banka borç yapılandırma ya da taksitlendirme seçenekleri sunuyor. Yani borcunuzu birkaç aya ya da yıl sonuna kadar bölerek ödeme planı oluşturabilirsiniz. Bir diğer önemli seçenek de borç danışmanlığı almak. Borç yönetimi uzmanlarından icraya düşmeden yardım alabilirsiniz. Diyelim icralık bir borç nedeniyle haciz işlemleri başlatıldı. Ne mal varlığınız var ne de borcu ödeyebilecek imkanınız. Böyle bir durumda ilk olarak yapılması gereken önemli bir husus var. Üzerime mal varlığı yoktur yazısını talep etmeniz gerekiyor. İcra dairesi sizin mal varlığınız olmadığını tespit ettiğinde haciz işlemi gerçekleştiremiyor. İcra takibi sırasında mal varlığı olmayan bir borçlu olarak beyan ettiğinizde icra dairesi tarafından talep edilen mal varlığınızın olup olmadığı sorgulanacaktır. Eğer gerçekten mal varlığınız yoksa bu belgeyle icra takibine karşı savunma yapabilirsiniz. Yani borcun ödenmemesi durumunda haciz uygulanması için bir mal varlığınızın olmadığı da belgelenmiş olur. Eğer bu konu sizin ya da çevrenizdeki birinin yaşadığı bir durumsa borç yapılandırması ve icra süreci hakkında bir uzmana danışmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.